66'dan beri hiçbir zaman makina değmeden gördüğünüz o modeller, bu gördüğünüz sandaletleri hep ellerimle yapıyorum. Önce ayağı çiziyorum. Böyle gördüğünüz gibi kalıplara. Modeline göre çiziyorum ayağı. Kesiyorum köseleği. Bunlar gibi böyle kesiyorum. Sonra işliyorum. Bu gördüğünüz bantları takıyorum sonra. Sonra da camla güzelce kenarlarını rutuş yaptıktan sonra boyalıyorum. Bu rengi veriyorum. Her modelin değişik modellerde güzellik veriyor koyulaştıktan sonra. Bak burada modeller var burada. Yardımcı oluyorum. İçine sinsin istiyorum hani. Sadece benim fikrime şey yapma. Bak burada bir sürü model var. Daha burada daha çok model vardı, koymuyorum. Hep kopyasını yapıyorlar. Onun için ben de yardımcı oluyorum. Giydiriyorum. Bak şu daha güzel senin ayağına. Giyiyor, aynada bakıyor. Çok mutlu oluyor. Tamam Ali Güven diyorlar. Yapıyorum. Giyiyorlar. Burada yetiştirirsem onlara veriyorum. Yetiştiremezsem adres bırakıyorlar bana. Adreslerine gönderiyorum. Bazen erken gönderiyorum, bazen geç gönderiyorum. Her zaman makine değilsin, vücut istemiyor, yaşlanıyorsun tabii. Eskiden sabahlara kadar çalışırdık, eğlenirdik, sabah gene 8-9'da işin başına sapasağlam gelirdin. Şimdi akşam olsun da nasıl giderim diyorsun. Kimse seni görmesin, merhaba deme. Yemeğe davet ediyorlar, hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü yoruluyorum akşam oldu mu. Fiziğim çok iyi, gözlerim ve beynim çok yoruluyor.
Gelen kişileri görüyorsun, yakışan şeyi biliyorsun artık yavaş yavaş. Fiziğine göre yardımcı oluyorsun, o yakışır, bu yakışır diye onlara söylüyorsun. Onlara da ben yapıyorum, mutlu oluyorlar. Burada kalanlara o zamanlar kalfam olduğu için 2-3 günde bitirip veriyorduk. Rahattım. Şimdi anda kalfam olmayınca tabii bir tane sandaleti şu anda 3 günde biten var, 4 günde biten var, 5 günde, bir haftada, 10 günde biten sandaletler var. Tabii makine değilsin ki, yaşlanıyorsun. Ben söylüyorum onlara, kışın gönderebilirim ancak. Bazen iyi malzeme olma diyorum, malzeme olmuyor. İsterseniz tamam Ali Güven, biz senden bir sandalet istiyoruz. Bir senede bekleriz, 2 senede bekleriz diyorlar. Ama bu son zamanlarda oldu. Önceleri böyle şey yoktu. Kullandığım deri, bu etini yediğimiz dana derisi, küçük büyük baş hayvan. Bunun eğitimi, terbiyesi, tabakçı ustamın yapması. Bir sene palamut çam kabuğu içinde, suyun içinde bir sene öğütülüyor. O öğütülmüş suyun içine koyuyorlar havuzun içerisinde. 7-8 ay kalıyor. Ondan sonra işlemini yapıyorlar. Ayağı terletmiyor, mantar yapmıyor. Özelliği bu Ali Güven'in. Bu sandalete emek vermişim o kadar. Bakıyorsun güzel model, ayağında güzel yakışmış, onu sevmiş, onu giymek istiyor. Ve yaptığım bir eser. Bazen çok istiyorum tamirini yapmak, bazen hiç istemiyorum. Çünkü ulan 15-20 sene giymişsin bunu, 25 sene ve 30 senede giyenler var. Tamire getiriyorsun, ulan yenisini al bunu. Sen 30 sene bunu giyersen ben nasıl para kazanırım, <laughs> nasıl ekmek parası kazanırım? Bazen çok istiyorum tamir yapmasını, bazen kızıyorum yani istemiyorum. Yenisini yaptır, ulan giymişim bunu. <laughs> 10 sene giymişsin halen daha öyle duruyor. Tamam sen de haklısın. Öyle duruyor sandalet. Ben de olsam aynı şeyi isterim. Yenisini yaptırmam. Sapasağlam duruyor.
Ben istiyordum ki model üretmek istiyorum çok şimdi. Çünkü bıktım böyle ölçüyle. Çok model var dünyamda. Bunu yapıp Allah bana gecinden versin ama bu eserler kalsın benden sonrakilerine. Bir de şey istiyorum tabii. Bir taş bina müze istiyorum. Onu çok istiyorum ama. Onu yaparsam hiç gözüm açık geride kalmayacak. Tabii bunu seven beyin varsa, seven varsa istiyorum yani, ölmesini istemiyorum benimle beraber bu işimin. Bir ona eser bırakmak istiyorum bunu. Hem ekmek parası kazansın hem benim eserlerimi yaşasın. Zaten ben model yapıp koyduktan sonra o bir gün tarih olacak, bunların hepsini biliyorum yani. Hiçbir zaman parayı sevmedim. Ben hiçbir zaman ticaretçi olamam. Hiçbir zaman. Bunu çok samimi söylüyorum, basa basa böyle üstüne. Benim bir dünyam var. Ben makine koymayacağım dedim bu işime. En iyisini yapacağım, en iyisini yapacağım. Yaşadığım müddetçe. Hiçbir zaman hilesine kaçmayacağım. İstesem giderim ben başkalarına yaptırırım bu işimi. Damgamı basarım, daha çok para kazanırım. Ama hiçbir zaman bozmayacağım bu işimi. Sağ oldukça bu işimi kendi ellerimle yapacağım.
Yıllarımın verdiği, yaptığım modellerimin saçlarımın ağırlığını veriyor bana bunlar. Kolay değil Ali Güven olmak. Yıllarca bu güzel işi yapacaksın. Hiç hille koymadan, tertemiz makine koymadan böyle güzel eserleri gördükçe, çıkardıkça tabii mutlu oluyorum. Sağlığım da iyi, Allah sağlığıma bir şey vermesin. Onun için <clears throat> bu güzel şeyleri gördükçe mutlu oluyorum. İnsanları da mutlu ediyorum. Elim ayağım tuttukça bu işime devam ediyorum.